Arkadaşlar selamu aleyküm. Hemen az önce köpekler şu yöne koştular. Bir şey gördüler. Canavar olduğunu düşünüyorum çünkü geçen hafta hayvanları böyle bu bölgede, bu alanda bölmüştük. Kurtlar yine pusu hazırlıyor. Ağaçlardan dolayı eğer bir şeyler varsa da görünmüyor. Her taraf ağaç. İşte biz bu ağaçlardan dolayı hayvanları böldük. Gerçekten böyle gibi yerlerde çobanlık yapmak çok zor. Önceden zaten acayip kötüydü. Şu an yapraklar biraz dökülmüş. Azıcık ağaçların arası açılmış durumda. Köpekler nereye gitti? George! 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 Polat! Polat!
Arkadaşlar köpeklerden ses yok. Çok uzağa gittiler muhtemelen. O yüzden köpeklerden görüntü alamıyoruz. George! George! Of ya. Şimdi Mehmet tek koyunların başında. O yüzden fazla uzağa gidemiyorum. Biz kurtun peşine düşerken köpeklerle biz uzağa giderken kurtlar Mehmet'ten koyun alacak. Fazla uzağa gidemiyoruz. Neyse. Geri dönelim. Az ileride düzlük vardı. Koyunlar otluyordu. Köpekler George ve Polat koyunların en gerisinde oturuyordu. Hemen köpekler ayağa kalkıp şu yöne koştular. Belliydi, bir şeyler vardı. Ama göremedik. Çok hızlı oldum. Yakalayamadık. Köpekler kovaladı ve daha köpekler geri dönmediler. Ya ya ya. Sabah güneş vardı. Arkadaşlar köpekler daha geri dönmediler. Oo. Başı. Hey. Arkadaşlar gözüm yollarda kaldı. Daha bu köpekler geri dönmedi. Nereye gittiler bu kadar böyle gecikme oldu? Acaba ne oldu? Efendim?
Ne? Birazdan karanlık çökecek. Daha buraya karanlık çökmeden biz buralardan uzaklaşıyoruz. Barajın aşağısına, barajın orasına iniyoruz. Şu tarafı kontrol edelim. Polat! Saatlerdir bu köpekler geri dönmedi ya. Karanlık çöktü, her taraf karanlık. Hayvanlar. George! Elimde el fener de yoktu. Şu an telefonun ışığını kullanıyorum. Neyse. Biz gidelim. Umarım köpeklere bir şey olmaz. George ve Polat ikisi birbirini bırakmazlar. Arkadaşlar, saat şu an 8'e gelmek üzere. Köpekler daha yeni koyuna döndü. Gerçekten çok yorgun ve kötü görüntüsü var. Şu keçiyi getireyim. Sen niye geride kalıyorsun? Hadi git. Sürüden uzak kalma. Kurtun akşam yemeği olursun. Git hadi, yaramaz. Polat, evlat, neredeydin sen? O kadar çağırdım seni ve George'u. Neredeydiniz? George nerede? Hey George!
Wow. Evet arkadaşlar. Domuz sudan geçmeyi başardı. Ağaçların olduğu yönü tercih etti. Şu an ağaçların arasında ileriye doğru hareket ediyor. Yarım saat önce karşımızdaki dağlarda köpek ve silah sesleri geliyordu. Acaba ondan mı domuz bu tarafa geçmek istedi? Biriler ateş mi ediyordu? Arkadaşları öldürdü mü? Bazı nedenleri vardı çünkü gündüzün bu vaktinde domuz böyle açık alanda dolaşıp ve gezmezler. Kayıyor.